Merhaba arkadaşlar. Birinci haftanın ikinci videosunda yine birlikteyiz. Ee, bir önceki videoda arkadaşlar şu görmüş olduğumuz harmonik analizini elde etmiştik. Katsayıları A birleri, pardon B birleri, B üçü, B beşi, B yediyi bulmuştuk. Dolayısıyla A'lar ve B'nin çiftleri sıfırdı biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben kitabınızda bu eşitliği, yani B omega T'nin sonsuza kadar giden bu eşitliğinin matematiksel modelini kurmuşum arkadaşlar. Bakın göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar e, müşterinin bana getirmiş olduğu gerilim dalga şekli bu bir, bir kaynak mı kaynak? Sinüzoidal mi? Değil. Ama alternatif mi? Alternatif arkadaşlar. Burada yük var. Şimdi ben bu yükün çektiği akım bulmak istiyorum değil mi? Elimde ne var? E, sinüzoidal olmayan bir gerilim kaynağı var. Şimdi biz E D T derslerinde ne gördük arkadaşlar? Bütün kaynaklarımız sinüzoidal miydi? Evet. Biz sinüzoidelle, sinüzoidal kaynaklarla hesap yapmayı biliyor muyuz? Biliyoruz. Bütün teorileri bunun, bunun üzerine öğrendik mi? Öğrendik. Şimdi arkadaşlar o zaman ne yapıyorum? Sinüzoidal olmayan şu kaynağı sinüzoidal olan sonsuz tane kaynağın seri bağlı haline getiriyorum. Değil mi? Bakın. Şimdi burada arkadaşlar bir şeyler, gerilim kaynakları arkadaşlar birbirine seri bağlı değil mi? Ama bak dikkat edin, bir farklılık var. Mesela sağa doğru taşıyacak olursak oku. Bakın bu oku sağa doğru taşıyalım. Ok eksiden giriyor, alttan çıkıyor. Burada ise alttan girip eksiden çıkıyor. Demek ki bazı gerilim kaynakları ters bağlanmış değil mi arkadaşlar? Hepsi aynı yönde bağlı değil. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Şimdi ona bakalım. Bakın gerilim, deminden şeyi tekrar geri dönüyorum. Bakın burada arkadaşlar bazı terimler eksi. Bakın burada. Bazı terimler artı, gördünüz mü? Demek ki artı olanları uygun şekilde bağlarken eksi olanları ters yönde bağlamışım değil mi arkadaşlar? Az önceki devredeki temel artı eksi mantığı da buradan kaynaklanıyor. Arkadaşlar eğer burada görmüş olduğumuz V omega T değil de I omega T olsaydı, yani bize harmonikli bir akım verilseydi ve harmonikli akımın harmonik analizini yapsaydık ve aynı değerleri bulsaydık ama akım olarak. Şimdi arkadaşlar bunun elektrik devre modeline bakalım hep beraber. Bakın arkadaşlar şekil yedi beşte harmonikli bir akımımız var değil mi? Harmonikli akımı sonsuz tane harmoniksiz sinüzoidal akım kaynağına e, çevirmişim. Ama birbirlerine nasıl bağlı bakın, paralel bağlı arkadaşlar. Neden? Çünkü Kirchhoff akım yasasında değil mi arkadaşlar? Buradaki akım bulmak istiyorsan bu akımların toplamını elde edeceğim değil mi? Kirchhoff gerilim yasası da biliyorsun gerilimlerin toplamıydı. Kirchhoff akım yasası akımların toplamıydı. Akımları toplamak için arkadaşlar seri bağlayamazsınız. Paralel bağlamak zorundasınız değil mi arkadaşlar? Burada bütün harmonikleri akım kaynağına çevirip paralel bağlamışım. Ama fark şu. Kiminde arkadaşlar akım aşağıdan yukarı, kiminde yukarıdan aşağı. Bu da ne arkadaşlar sebebi? Bazı akım kaynaklarının önünde eksi işareti, bazılarının önünde artı işareti olduğu için artı işareti olanları deyip yukarı doğru bağlarken eksi işareti olanları aşağı doğru bağlamışım. Çünkü burası artı, burası eksi olduğu için arkadaşlar. Demek ki e, bana verilen akım ya da gerilim harmoniklerine bakarak elde ettiğim Fourier analizindeki bileşenleri e, gerilim kaynağı ise seri bağlayarak, yönlerine dikkat ederek elbette, akım kaynağı ise paralel bağlayarak yine yönüne dikkat ederek rahatlıkla modelleyebilirim ve bu da istediğim şekilde şuradaki e, akımı ve bu bunu bunu tekabül eden gerilim e, şeklini E D T'de öğrenmiş olduğum yöntemlerle rahatlıkla yapabilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar kitabınızda iki yüz doksan sekizinci sayfada ölçme yöntemi ile Fourier katsayılarının bulunması başlığı var. Şimdi arkadaşlar birinci videoda anlattığım A M ve B N katsayıları analog Fourier katsayılarıdır. Bu da bahsedilense arkadaşlar sayısal katsayılar. Yani onlar bildiğimiz lisede öğrendiğimiz, işte üniversitede öğrendiğimiz e, mat derslerindeki analog ifadelerdir. Fakat mikro işlemci D S P gibi ya da F P G A gibi ifadeler bizden sayısal değerler isterler değil mi? Dolayısıyla ben A M B N'in şu anda sayısal değerlerini nasıl bulabiliriz? Yani Fourier katsayılarının onun üzerinde size bilgi vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz e, analog ifadede integral, mikro işlemcide sayısal ifadelerde toplama tekabül eder değil mi? Heh. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, şu görmüş olduğumuz ifade aslında ortalamaya tekabül ediyor. Ne demek ortalamaya tekabül ediyor? Y bir ile sinüs n x bir artı y iki sinüs n x iki artı böyle nokta nokta gidin arkadaşlar ve örnekleme sayısına bölün. Buradaki örnekleme sayısı sanki bir bölü iki pi gibi düşünün ya da bir bölü pi gibi düşünün analog sayıda arkadaşlar. Bundan oluşuyor. Dolayısıyla B N'de tek fark ne? Sinüs yerine kosinüs gelmesi değil mi? Şimdi burada tüm ifadeleri size tanımlama vermem lazım. Tamam, bu formülü gördük. M ne? Değil mi arkadaşlar? P'si ne? Değil mi? N'i biliyoruz. N harmonik numarası. Bunda bir sıkıntı yok. X p'si ne? Değil mi arkadaşlar? O halde bu tanımları isterseniz arkadaşlar şu tanımları, şunu, buradaki M'yi, buradaki p'siyi ne anlama geldiğini arkadaşlar ev üzerinde göstereyim. Zaten buradaki tanım bit, e, tanımlandıktan sonra buradaki B N katsayını çok rahat bulacağınızı düşünüyorum. Arkadaşlar bu e, bilgileri e, örnek yedi birde verilen dalga üzerinde size anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar örnek birde gördüğünüz gibi e, alternatif bir gerilim verilmiş ama sinüzoidal değil. Bakın arkadaşlar örnekleme yapmışım, örnekleme almışım mikro işlemciye değil mi? Bunlar örneklemeler arkadaşlar. Diyelim ki yatay eksenin omega t'nin pi bölü dört olduğu değer için gerilimin genliği sıfır virgül beş. Doğru mu? Volt diyelim buna biz. Pi bölü iki için gerilimin genliği bir volt. Değil mi? üç pi bölü dört için yatay eksen, yani x ekseni değil mi arkadaşlar? Burası x ekseni. X değil mi? X. X. Buradaki de y gibi düşünün arkadaşlar. Y. Tamam mı? üç pi bölü dört için genlik sıfır virgül beş. Pi anı için genlik sıfır. beş pi bölü dört için genlik sıfır virgül beş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Eksi sıfır virgül beş. üç pi bölü iki için genlik eksi bir. yedi pi bölü dört için eksi sıfır virgül beş. iki pi için arkadaşlar tekrar sıfıra geldi. Şimdi bakalım kaç adet örnekleme yapmışız arkadaşlar. İzleyin şimdi. Örnekleme sayılarına bakalım arkadaşlar. Şu benim birinci örneklemem mi? Değil mi? Bu anda örnekleme yapmışım. Bu benim ikinci örneklemem mi? Evet. Bu benim üçüncü örneklemem mi? Değil mi? üç. Değil mi arkadaşlar? üç örnekleme. Bunu mikro işlemci yapıyor değil mi arkadaşlar? Bu dördüncü örneklemem. Şu görmüş olduğum beşinci örneklemem. Şu görmüş olduğum altıncı örneklemem arkadaşlar. Şu görmüş olduğum yedinci örneklemem. Şunu herhalde olmadı.
alt, ne oldu? altı oldu değil mi arkadaşlar? Bu yedinci örnekleme oldu. Değil mi? Şu sekizinci örnekleme oldu. Çocuklar bu dokuzuncu örnekleme olmaz. Niye? iki pi'ye geldiğimiz için integralin e, ya da eğrinin başına geldik. iki pi'de şeyimiz biliyorsunuz periyodumuz. O halde tekrar sıfıra geldik. Dolayısıyla ben buraya yeni bir örnekleme diyemem. Çünkü bu örneklemeyi ben burada yaptım. Dolayısıyla arkadaşlar burada örnekleme sayım kaç? Arkadaşlar sekiz. O halde arkadaşlar M dediğim şey bu da sekize tekabül ediyor. Doğru mu? M demek ki formüldeki M örnekleme, örnekleme sayısıymış değil mi arkadaşlar? Peki e, şeyde formülde Y pisi var mıydı? Y pisi değil mi? Y pisi vardı arkadaşlar. Şimdi Y pisi var, bir de X pisi var değil mi? Oradaki pisi arkadaşlar bir olarak koyalım pisiye. O halde X bir pi bölü dört için Y bir sıfır beş. O halde pardon sıfır için alalım. X sıfır için Y sıfır kaç? X birinci örneklemeyi bir dersek özür dilerim arkadaşlar. X bir için Y bir sıfır beş değil mi? Bakın. sıfır an, pardon sıfır için sıfır özür diliyorum. X bir için Y bir sıfır. Hem X birin değeri sıfır hem Y birin değeri sıfır. Y birden kastım ne? E, gerilimin şeyi arkadaşlar. E, genliği değil mi? X biri geçtik. sıfıra sıfır. Tamam. X iki yani pi bölü dört için Y iki sıfır beş. X üç buradaki üç arkadaşlar indis biliyorsunuz. X üç için Y üç bir. X dört için Y dört sıfır beş. X beş için X beş, X beş nedir? Pi. Y kaç? sıfır. Yani X beş pi, Y beş sıfır. X altı beş pi bölü dört, Y eksi sıfır beş. X yedi üç pi bölü iki, Y yedi eksi sıfır beş. X sekiz Y pi bölü dört. Buna tekabül eden değer eksi sıfır beş. üç pi bölü iki için eksi bir. Yanlış söylemiş olabilirim arkadaşlar. Gördünüz. sekiz tane örnekle, örnekleme elde ettim mi? M'yi de örnekleme elde ettim. Şu anda tüm X bir, X iki, X üç, X dört, X beş, X altı, X yedi, X sekiz belli. Y bir, Y iki, Y üç, Y dört, Y beş, Y altı, Y yedi ve Y sekiz belli. Peki M belli mi? M'de örnekleme sayısı sekiz arkadaşlar. Şimdi siz bu bilgileri şu A M ve B N'de yerine koyun. Önce neyi kaç başlayacaksınız? Birden başlayacaksınız. Çünkü N her harmonik için bir artacak değil mi? N eşittir bir için bunu, bunu bulacaksınız. Bu sefer A bir olacak. N'ye iki koyun, A iki olacak. N'ye üç koyun, A üç olacak. B'ye bir koyun, B, N'ye bir koyun, B bir olacak. N'ye iki koyun. O halde, o halde arkadaşlar sıkıntı yok. Şimdi toplayacağız. Ne yapacağız? Önce pisi kaçtan kaça başlıyor? birden sekize kadar değil mi arkadaşlar? O halde pisi bir için. Y bir sinüs A bir için yapmış olalım arkadaşlar. bir çarpı x bir. Y bir ve x bir belli mi? Belli. Artı sigma var çünkü burada. Pisi ne oldu? iki. O halde Y iki sinüs bir çarpı x iki artı tekrar pisi. Pisi bir arttırın. Y üç çarpı sinüs bir çarpı x üç nokta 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 en son terim ne arkadaşlar? En son terim Y sekiz çarpı sinüs bir çarpı x sekiz. Topladık mı? Evet. Kaça böleceğiz? sekize böleceğiz. Şu anda neyi bulacağım? A biri bulacağım. Çünkü n yerine bir koydum. Benzer şekilde arkadaşlar aynı işlemi yapıp yalnızca burada sinüs yerine kosinüs yazarak B biri buldunuz mu arkadaşlar? Tamam. Dolayısıyla bakın dikkat edin arkadaşlar. Ben x birleri, x iki, x üç, x dört, x sekizi koyarak y sekizi de elde ederek bunun A birini topladım. Doğru mu? A ikiyi topladım. A üçü topladım. Şimdi arkadaşlar az önce ben size ne demiştim? Ne demiştim arkadaşlar? Tüm A n'ler sıfır olacak demiş miydim? Bakın A bir de sıfır çıktı. Gördüğünüz gibi A iki de sıfır çıktı. A üç kaç çıktı arkadaşlar? A üç, A üç kaç çıktı? Eksi sıfır nokta sıfır yedi yüz otuz iki. Neden öyle arkadaşlar? Bakın şimdi izleyin. Neden A üç sıfırdan farklı çıktı? Az önceki devremiz kare dalgaydı arkadaşlar. Buradaki devremiz üçgen dalga oldu. Dalga şekli değiştiği için az önceki özellikler de değişmiş olacak. Tamam mı? Ben bir an için e, kare dalgayı yaptığımızı düşündüm. Evet. A, A birimiz, pardon, e, A değerlerimizde bakalım tekrar hatırlayalım arkadaşlar. A değerlerimizde A bir sıfır, A iki sıfır, A üç sıfır değil, A dört kaç arkadaşlar? A dört sıfır, A beş sıfır değil, A altı sıfır, A yedi sıfır değil. Şimdi B bire bakalım arkadaşlar. B bir sıfır, B iki sıfır, tamamen hesap yapıyorum çocuklar. B üç sıfır, B dört sıfır arkadaşlar, bütün B'ler sıfır, gördünüz mü? Heh. O halde ne var arkadaşlar? Az önce A, B için konuştuklarımızı şu anda A için mi konuşuyoruz? Neden arkadaşlar? Bunu neden söyleyelim, söylüyorum? Bakın dikkat edin. Az önceki kare dalgamız bizim. Neydi arkadaşlar kare dalgamız? Şöyle miydi? Şuraya çiziyorum. Kare dalgamız şöyleydi bakın. İzleyin çocuklar. Şöyleydi. Eksi pi bölü iki artı pi bölü iki aralığında şöyleydi değil mi arkadaşlar? Şimdi bu eksen dikkat edin. Bu eğri kosinüse mi benziyor, sinüse mi benziyor arkadaşlar? Bakın sıfırda maksimum değil mi? Şimdi bu eğri neye benziyor? Sıfırda sıfır. Şöyle sinüse benziyor değil mi arkadaşlar? Ha, eğer eğriniz arkadaşlar sinüse benziyorsa A'lar vardır. B'ler sıfırdır. Çocuklar B'ler sıfırdır. Eğer eğriniz kosinüse benziyorsa A'lar sıfırdır. B'ler vardır. Şimdi B'ler vardırdan kastım şu. Şimdi burada A'lar var mı arkadaşlar? Var. Peki hangi A'lar var? A bir var, A iki var, A üç var, A dört var, A beş var şeklinde tüm harmonikleri mi var? Yoksa A'ların yalnızca teki, çift harmonikleri sıfır mı? Yani A N eşittir A iki N eşittir sıfır mı? Çünkü deminden ki arkadaşlar şu örnekte acaba sıfır mı? Soru işareti koyuyorum buraya. Sıfır mı? Şu örnek örnekte arkadaşlar evet tüm A'lar sıfırdı tek çift ama B iki N sıfırdı arkadaşlar değil mi? B iki N sıfırdı. Çünkü, çünkü bahsettiğimiz omega t açısı da aldığı değerle omega t artı pi açısında aldığı değer neydi arkadaşlar? Neydi? Hatırlıyor muyuz? Bakalım.
Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır anda aldığı değer bir, değil mi? Sıfır anda aldığı değer bir. Pi ekledim. Neydi arkadaşlar? Aldığı değer eksi. O halde hangi şartı sağladı şu anda arkadaşlar? Bakalım ona. Şu şartı sağlamış oldu değil mi arkadaşlar? Bu şart sağlanınca ne oldu arkadaşlar? Bakın bu şart sağlanınca ne oldu? B, e, B iki n'ler hepsi sıfır oldu. Şimdi şu şartı arkadaşlar, şu şartı bakalım benim yeni şeklim sağlıyor mu arkadaşlar? Şimdi kontrol ediyorum arkadaşlar. Bakın pi bölü iki anlayalım. Pi bölü iki anında gerilimin aldığı değer bir, bir volt mu? Bakın bir volt arkadaşlar, değil mi? bir volt. Buna pi ekledim arkadaşlar. Pi bölü ikiye pi eklerseniz ne olur? üç pi bölü iki, üç pi bölü üç pi bölü iki mi olur? Şimdi gerilimin aldığı değer bak eksi bir. O halde deminden özelliği salladı mı? Salladı. Bu ne demektir arkadaşlar? Burada A'nın iki n'leri sıfır olacak demektir değil mi? Az önceki eğride kare dalgada A, B, B iki N sıfırdı. Şimdi A iki N sıfır. Peki A'lar var mı? A'lar var. Ne var A'larda? Yalnızca tek harmonikler var. A bir, A üç, A beş, A yedi gibi arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Burada ifadeleri bulmuşum tek tek. A bir, A iki, A üç buldum arkadaşlar. Değil mi? B'lerin hepsinin sıfır olduğunu buldum. Ve az önce A bir sinüs omega t, B bir kosinüs omega t, A iki sinüs iki omega t, B iki iki kosinüs iki omega t şeklinde bunların toplamını oluşturdum. Çocuklar gördün mü? Kaç harmoniyi bulmuş oldum arkadaşlar? Bakın birinci harmonik, üçüncü harmonik, beşinci harmonik, yedinci harmonik. Aslında bu nereye kadar gidecek arkadaşlar? Bakın işaretleri de değişiyor. Bakın artı eksi diye işaretlere dikkat edin arkadaşlar. Nereye kadar devam edecek? Bu sonsuza kadar devam edecek. Tek harmonik olarak değil mi? Şimdi ben arkadaşlar bakmışım. Bakın eğriye bakalım arkadaşlar şimdi. Eğriye bakalım. Bu dört tane şeyi harmoniyi toplamışım. Bakın bunları MATLAB'de toplamışım arkadaşlar. Ne çıkmış bakın karşıma? Ne çıkmış? Bakın bu eğri çıkmış, gördünüz mü? Bakın bu eğri çıkmış çocuklar. Şimdi bu eğri aslında neye benzemesi gerekiyordu? Arkadaşlar neye benzemesi gerekiyordu? Tepesi bir olan üçgene benzemesi gerekiyordu değil mi? Benzedi mi? Yani pek de benzedi sayılmaz. Neden benzemedi arkadaşlar? Çünkü ben sonsuza kadar harmonik almam gerekiyorken ne aldım arkadaşlar? yedinci harmoniye kadar aldım değil mi? Dolayısıyla ben biliyorum ki artık bu harmonik sayısını bayağı arttırsam şu görmüş olduğumuz eğri arkadaşlar üçgen dalgaya benzemeye başlayacak değil mi? Heh. Bakın ben burada az aldığım için harmonikleri üçgen dalgaya benzetemedim sevgili arkadaşlar. Burada tablo yedi ikide arkadaşlar çeşitli dalgalar için ben size sayfa üç yüz birde Fourier analiziyle ilgili hangi katsayılar var, hangi harmonikler var, geldikleri hangi seviyede değişik devreler için söylemişim arkadaşlar. Mesela burada arkadaşlar bir fazla yarım dalga kontrolsüz doğrultucunun çıkış gerilimi dalga şekli bu. Bunun harmonik analizini yaparsanız arkadaşlar bunlar çıkacak karşınıza. Bakın D C bileşen de var. Çünkü bunun ortalaması arkadaşlar görüyorsunuz sıfırdan farklı değil mi? Sıfırdan farklı. O halde D C bileşeni var görüyorsunuz değil mi? Sıfırdaki değer arkadaşlar D C bileşeni gösteriyor. Şu görmüş olduğumuz ana harmonik, şu görmüş olduğumuz ikinci harmonik, şu görmüş olduğumuz dördüncü harmonik arkadaşlar gördüğünüz gibi E, bu devrenin harmonik analizi yaparsanız karşınıza bu çıkacak arkadaşlar. Peki karşımızda bir fazla yarım dalga kontrolsüz doğrultucu varsa çıkış dalga şekli arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi gene ortalaması var. Sıfırdan farklı değil mi? O halde görüyorsunuz ortalama dalga şey denliği bu arkadaşlar. Bu ne var? Birinci harmonik yok arkadaşlar. Bakın ikinci harmonik var. dört var. altı var. Ama görüyorsunuz arkadaşlar gittikçe şey efendime söyleyeyim harmonik azalıyor. Şimdi dikkat edecek olursanız arkadaşlar bu harmonikler şu ana kadar karşılaşacak olursanız şu harmonikler daha fazla. Bunlar daha azdı. Sebebi şu arkadaşlar, daha fazla maliyet yaptım. Diyot sayısını arttırdım. Buraya bir tepe daha koydum. Bir tepe daha koyduğum için arkadaşlar harmonik sayımda azalma oldu. Böyle değerlendirebilirsiniz bunu. Çünkü dolar yatırıp da daha kaliteli harmonik elde etmek mümkün değil. Şimdi bakın arkadaşlar bu sefer üç faz yarım dalga doğrultucu yaptım. Bakın daha çok D C'ye benzedi. Bakın aküye daha çok benziyor arkadaşlar. Aküye daha çok benzedikçe gördüğünüz gibi harmonik sayılarında azalmalar meydana geliyor gördüğünüz gibi. Demek ki daha kaliteli bir doğrultma yaptığım sürece arkadaşlar harmonik sayımda azalma olacak. Bu da onun formülü sevgili arkadaşlar. Şu görmüş olduğumuz gerilimin, şu görmüş olduğumuz gerilimin arkadaşlar Fourier hesabı bu arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz. Hangi harmonik için yapacaksınız? üç, altı, dokuz için yapacaksınız. N dediğimiz harmonik numarası. N yerine bunları koyacaksınız. üç koyacaksınız. altı, dokuz. Diğerleri arkadaşlar yok zaten. E, yaparsanız görürsünüz. Şimdi arkadaşlar biraz daha e, masraf yaptım. Tuttum üç faz tam dalga kontrolsüz yaptım. Burada arkadaşlar üç tane diyot vardı. Burada altı tane diyot var. Maliyeti arttırdım. Daha çok D C gerilime benzedi. Bakın arkadaşlar çıkış gerilimi çok daha az harmonikli oldu. Gördünüz mü? Şu harmoniğin üçüncü harmoniğin genliğine bakın. Bu da üçüncü harmonik ortadan kalktı. altı ve altının katları var. Gördünüz mü arkadaşlar? altı, on sekiz diye gidiyor. Bu da yirmi dördüncü gelecek. Diğerleri şu altının ikinci katı da on iki. iki çarpı altı on iki. Bakın bu arkadaşlar bu da üçün katları şeklinde devam ediyor. Mesela burada altıncı harmonik var, dokuzuncu harmonik var. Burada dokuzuncu harmonik yok. Burada on beşinci var. Burada on beşinci harmonik yok. Niye? Çünkü on beşinci harmonik altının katı değil. Bu da P eşittir altı ya arkadaşlar. Buna göre gider daima. P altı burada. Burada da P üç. P ne demek arkadaşlar? iki pi'deki darbe sayısı. Yani şundan adı darbedir sevgili arkadaşlar. Bu birinci darbe. Bu ikinci darbe. Bu da üçüncü darbe. Zaten bu da iki pi olduğu için üç darbe, üç, iki pi'de üç tane darbe var. Bu da sayın arkadaşlar bunu. iki pi'de bunu buradan itibaren saymaya, şimdi hepsini almamışım buraya. Sayarsanız bu da altı tane tepe olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu da P altı oradan geliyor. Demek ki daha maliyetli olduğu için daha az harmoniğimiz var. Çıkış, e, çıkış geriliminde. Yani filtre için daha zor değil arkadaşlar. Devam etmişim. Bu sefer D C gerilimleri almışım arkadaşlar. Bakın doğru gerilim bu. Bunun harmonik analizini almışım. Bu formülü alttaki. Bu da hangi harmonik olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu A C kare dalga harmonik analizini sağ tarafa göstermişim. Bu alttaki de görmüş olduğunuz formülü arkadaşlar bunun. Sonra buradaki harmonik analize bakın dikkat arkadaşlar. Bu biter bitmez başlıyor. Burada boşluk var. İkisi dalga şekli farklı. Dolayısıyla harmonik analizi de farklı arkadaşlar. Bu da e, P darbeli kontrolsüz. Yani çok sayıda darbe varsa altı değil on iki değil diyelim ki yüz tane darbe var iki pi'de çok daha düzgün halde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da on iki tane olduğu için eğer P'yi on iki seçersen bakın burada Genlikler ne oldu? on iki, yirmi dört, otuz altı diye gidecek arkadaşlar. Değil mi? P'yi altı seçersem. P'yi on sekiz seçersem on sekiz, otuz altı diye gidecek on sekizin katsayıları arkadaşlar. Dolayısıyla P on sekiz yapmak demek devrenin maliyetini arttırmak demek arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz P on iki ne demek? Ee, bir transformatör düşünün arkadaşlar. Transformatörün primeri, e, sargı, primerinde bir sargı var. Sekonderinde ve tersiyer sargı var. Sekonder ve tersiyer sargı. Sekonderdeki tersiyer sargıya üçgen, e, sekonderdeki üçgen, üç, e, tersiyer sargıya yıldız, birisi yıldız, birisi üçgen olsun. Tersiyer sargı e, sekonderde arkadaşlar. Birisini üç faz tam dalga kontrolsüz doğrultucu bağlarsam, diğerinde üç faz tam dalga kontrolsüz doğrultucu bağlarsam P on iki olur arkadaşlar. Bu işi yaptığım zaman gördüğünüz gibi harmonik harmoniklerimiz on iki yirmi dört diye gidiyor. Ne oldu? Toplam e, sekonderdeki e, üçgen bağlı sargıya altı tane diyot bağladım. E, sekonderdeki tersiyer sargıya e, gene altı tane e, köprü doğrultucu bağladım. altı tane diyot. Toplam on iki tane yaptı. E, dolayısıyla maliyetim arttı arkadaşlar. Dolayısıyla trafoda üç sargılı trafo kullandım. Primerde bir sargı, sekonderde aslında sekonder demeyelim ona. Primerde bir sargı var. Bir sekonderde ise e, bir, bir sargı sekonder, bir de tersiyer sargı var. Toplam üç sargı diyor ve trafosu böyle gösteriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz onu. Şöyle gösterilir. Değil mi? Şöyle gösterilir. Bu primeri gösterir arkadaşlar. Bu sekonderdeki üçgen sargıyı, bu sekonder tarafındaki e, tersiyer sargıyı gösterir. Buna isterseniz S harfi yine yazalım. Bu da P diyelim buna. Buraya arkadaşlar üç faz tam dalga köprü doğrultucu bağlayın. Buraya üç faz tam dalga köprü doğrultucu bağlayın. Çıkışta arkadaşlar şu harmonik elde edilir ve yük, yükün uçlarındaki D C gerilim bakın dikkat edin, bayağı düzgün aküye benzer bir D C gerilim elde etmişler arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, bir tane daha bakalım arkadaşlar. Bir darbeli sinüs dalgasının kontrolsüz doğrultu için gerilim dalga şeklinin harmonikleri bunlar. Bu da harmonikte A M B M katsayılarının bulunması arkadaşlar. Değil mi? Gördüğünüz gibi. Başka vermiş miyim? Bakalım arkadaşlar. Böyle örnekler verdim ki yani siz kendinizi test edebilirsiniz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. O halde üçüncü bölümde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.